Herkese yepyeni videodan merhaba dostlar. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Hatalarım olabilir, affola. Biraz sonra Denizli'den İbrahim abi gelecek trenle. Ben de aşağı yukarı yarım saat sonra çıkacağım evden. Gideceğim onun yanına. Millet kafede buluşur, dışarıda buluşur. Biz trenle buluşuyoruz abi. Çok farklı bir video olacak. Umarım keyif alırsınız. Ee, şöyle onun arızalı bir tane Monster bilgisayarı vardı. Oradan servis bırakacağız. Oradan da İzmir turu yapacağız ve sohbet, muhabbet umarım hoşunuza gider. Şöyle yavaştan bir giriş alayım dedim. Garda görüşürüz abi. Hadi bakalım.
Şimdi Monster laptopumuzu aldık. İzmir'de tamire götürüyoruz. Biz Denizli'den çıkıyoruz ve Aydın'da Metin ile görüşeceğiz. Oradan da ver elini İzmir arkadaşlar. Şu an saat dört kırk yedi civarı. beşte evden çıkıyoruz. beş kırk beşte trene biniyoruz. sekizde de Metin Aydın'dan trene biniyor. Hadi orada görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Evet dostlar, şimdi gara geldik. Bakalım bekleyeceğiz burada. Tren gelince de bir kayıt alırım. Ona göre orada buluşmada içeride. Sohbet, muhabbet.
Mübarek.
Evet dostlar, şimdi İbrahim abiyle buluştuk. Şimdi Monster'a gidiyoruz. Oradan da bir kahvaltı mahvaltı yine sizlere ben göstereceğim. Hadi bakalım. Evet dostlar, şu an kahvaltı yapmaya geldik. Manzara abi. Yaklaşsana abi. <laughs>
Manzaramız bu şekilde gençler. Metin'le eğlenmeye devam.
Hadi bakalım. Ara ara böyle kesitini alacağım dostlar.
Ne biliyor musun? Pişirdikten sonra direkt masaya bırakıyor. Bunu ilk baş biraz böyle yoğurman lazım. Yoğuracağın kıvamda.
Evet, şimdi abimiz bize bir şov yapacak. Bakalım şöyle. Baba baba bak nasıl yüzüyor. <laughs> Hayda. Vallahi izlenen canı çekecek ama arkadaş hakkınızı verdi. Abi şöyle bir ne demek istersin, onu bir konuş bakalım.
Afiyet olsun. Efendim bizim mulamız özel. Kandemir özel. Bizim mulamız özel Kandemir'e şöyle üç çeşit peynir, çeşit kaşar peyniri artı şöyle çok az bir şey tulum peyniri atıyoruz. Bize özeldir. Efendim afiyet olsun, herkesi bekleriz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Eyvallah, sağ ol.
<clears throat> Arkadaşlar burası İzmir. Alsancak arkadaşlar, deniz sıfır. Manzara eşliğinde o.
O tarafta var. Şey var. Konsolosluğu var. İspanya konsolosluğu falan.
Orada ayrı bir şey yaparız ya, çekeriz. İbrahim Bey. Evet efendim. Nereye gidiyorsunuz?
İlk önce Alsancak, ardından Karşıyaka'ya geçiyoruz.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used
Sigara, sigara yakmaya çalışıyorum.
Burada sigara içiyordu.
Benim umurumda değil.
<laughs>
to dance the night away, hang out the whole next day, laughing Been having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me.
Güzel gezdik, eğlendik. Monster'a uğradık. Benim bilgisayarı bıraktık. Üstüne üstlük güzel alışverişler yaptık. Alışverişlerimizi en son gösteririz takipçilerine. Benim sana soracağım sorular var tabii ki.
Sonra abi. Evet.
Şimdi nereden başladın bu Rise Online'a, nasıl başladın? Benim için çok önemli olan sorulardan biri bu.
Şimdi şöyle bir şey var abi. Ben e, oyun ilk başladığım zaman devamlı bir şey izliyoruz. Böyle hani izlenecek bir şey kalmadı. Dedim ki ben de e, video çekip atsam izlenir mi? Ondan sonra ilk videomu çektim, attım. Tak böyle oyuna girince üç kişi P M attı. Kardeşim başarılar, böyle devamını diliyoruz. Güzel böyle mesajlar geldi. Ben de bunu devam ettirdim işte abi. Hani oradan bu zamana kadar bu şekilde güzelce ilerlettim yani. İlerlettiğimi düşünüyorum daha doğrusu.
Peki, peki şöyle düşünelim bir de. Videolarına bakıyorum, ben de izledim. Aynı şekilde canlı yayınlarına da falan katıldım. Baya güzel, hoş beş sohbetimiz oldu ve buraya çıkıp geldik beraberinde.
Evet abi.
Yani editlemelerin vesairelerin gerçekten çok harika.
Eyvallah abi.
Yani bunları nasıl yapıyorsun? Yani takipçilerine neler önerirsin? Bunları yapmak isteyenlere nasıl bir heves verebilirsin?
Valla ben şöyle söyleyeyim. Abi izlenmeyecek, izlenmeme ya da yapamam edemem korkusu yok. İlk adım abi. İlk adım çok önemli. Bir kere böyle zaten her şey böyle on numara olacak diye bir şey yok. Hani çocuk bile doğduğu zaman ilk önce e, koşuyor mu? Hayır, emekliyor. Bunun için de çaba göstermesi lazım. Mesela ilk video kalitesi olur, sıkıntılar olur ama gün geçtikçe daha kendi ilerletir. E, CapCut uygulaması var arkadaşlar.
Hepsi olur.
Orada editlerimi yapıyorum. O B S kullanıyorum zaten. Onun düzenlemeleri, ondan sonra video alacağım kısımlar ara ara. Ondan sonra işte e, editleme de çoğu zaman o CapCut üzerinden yaptığım için yani daha kolay oluyor, daha basit oluyor. Bunları önerebilirim.
Ardından bir de fotoğraf editlemek için ne kullanıyorum dediğinin.
Tam mı?
Canva değil mi? Evet. Gayet ideal bir düşünce. Gayet güzel bir düşünce. Baktığımızda her şey on numara beş yıldız. Peki daha neler önerebilirsin? Yani bu insanlar neler yapabilir? Yani bu karakteri nasıl kastın? Neler yaptın? Bu adımları nasıl izledin? İnsanlara bu güveni nasıl verdin? Ya da takipçilerine nasıl güvendin? Yani benim yanıma gelmen, benim de senin yanına gelmem, konuşmamız vesaire bir güven meselesi. Bu içtenlikle olur zaten.
Evet abi.
Bunları nasıl başarıyorsun?
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben her zaman e, bir şey yaparken karşımda insanları kendim gibi görürüm. Kendim gibi gördüğüm için de zaten sıcakkanlı olduğumu inanıyorum. Bu maksatla da Yaklaşımlarım her zaman o kişilere öyle oluyor. Mesela sen abi. Geçen yerim geldim, bugün karşımdasın. Ya bir, evet.
Bir hafta bile olmadı.
Demek ki bu birbirimize olan samimiyet, konuşmalar, muhabbetler, canlı yanındakiler, akışkan muhabbetler falan. Yani insan zaten ne olduğunu belli ediyor. Ne olduğunu belli edince o ortaya çıkıyor yani o işten. Ya ben olduğum gibi olma, olduğum gibi göstermeye çalışıyorum insanları. Hani bir yapay ya da yapma bir şey yok. Her şey doğal abi, natural. Yani hani yorgun da olsam her şeyi belirtiyorum yani. Yaptığım, ettiğim her şeyi. Ve oyunda, oyundayken de ilk önce X P'dir, Ilzır bir klan muhakkak girmeleri lazım. E, global sohbeti kullanmaları lazım. Onun dışında yani bıkmamaları, sıkılmamaları lazım. İradesi sağlam olması lazım. Böyle hani iki üç gün sonra sıkılıp bırakıp gitmek değil de devamı getirmek lazım. Ya bu kadar.
Bu kadar gayet güzel. Bunlar dışında son olarak önerebileceğin neler olabilir takipçilerine ve bana?
Ya takipçi,
Yani burada biz bir şeyiz elinde sonunda ama tabii ki videoları da arkadaşlar da izleyecek.
ya şimdi burada önerebilecek olduğum şeyler, ya şimdi bu benimle alakalı bir şey. Kanal yükseldikçe benim sponsorluklar, ondan sonra işte canlı yayın izlenmeler daha fazla arttıkça ya otomatikman insan e, level atlıyor gibi bir şey oluyor. Amaçlarını, hedeflerini, istediklerini kavuşmuş oluyor. Ya benim amaçladığım keyif aldığım işi yapmak bu hayatta. Ya da o da keyif aldığım oyun oynamak, yayın yapmak, video çekmek. Ya bunlar benim için ilerliyor işte bu maksatla. Yani sizler benim yanımda olduğu sürece ben de söz verdim zaten. Sizlerin yanınızda devamlı olacağım. Bırakmayacağım bu işi. Yani bunlar bir nebze karşılıklı olan bir şey.
Kesinlikle.
Yani siz olduğu sürece ben varım. Siz yoksanız ben yokum. Yani birlikte olabildiğince güzel yerlere gelmeye çalışacağız. Hep birlikte inşallah.
Peki her şeyi tamamladık. Şimdi takipçilerine ve bizleri sevenlere aldıklarımızı göstermeye ne dersin?
Gösteririm abi.
İlk başlangıçta Metin kardeşimizin aldıklarına başlayalım bugün.
Şimdi dostlar aslında senin aldıklarına başlayalım.
Tamam başlayalım, buyur.
Şimdi beni çevirelim. Şöyle bir şey var. İbrahim abi de Allah nasip ederse yayıncı yapacağız. Onunla şöyle bir şey aldık dostlar. Bir tane şöyle mikrofon Monster'ın. İlk başlangıç e, mikrofonu. Yakın kaliteli bir mikrofon. Şöyle net gözüktü mü bilmiyorum ama şöyle göstereyim mi? Şöyle bir tane Monster arkadaşlar. Kendisinin bu kablosu mu abi? Kablo değil mi?
Kablolu.
Şöyle kablo bir tane mouse aldık. Bu çoklu mouse arkadaşlar. Çoklu olanlar bilir ama rahat edici ve tam elime uygun. Yavaştan İbrahim abileri de e, yayıncı sürükleyeceğimiz için onları yavaş yavaş bir ekipman diziyoruz gençler. Altta da linki bırakırım zaten. İbrahim abinin kanalını oradan gidip takip ederse çok sevinirim. Ayrıca ben de dostlar onları göstermem gerekiyor abi.
Aynen, buna gerek yok.
Yenge ben onu ben tek mi çekeyim yenge?
Dostlar şöyle de e, bir tane monitör aldım. iki yüz kırk hertz Monster'ın yirmi yedi inç. Valla çok kapsamlı dört K H D Full H D'miş. Oyunlarda bayağı bir güzel görseller, daha kaliteli böyle görünüşler elde edeceğiz inşallah. Böyle. Vallahi dostlar şimdi elimizdeki imkanlar bu şekilde olduğu için hatalarımız, kusurlarımız olmuş olabilir, affola. Ya bu ilk adımdı. İkinci, üçüncü daha da böyle otoriter bir şekilde daha güzel video şeklinde olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. İbrahim abi gel sen de böyle bir yandan al.
Evet. <laughs>
Abi birlikte daha da güzel videolar gelecek. İzlemeyi, takip etmeyi, e, video eşlik etmeyi unutmayın canlar. Bir sonraki güzel videolar görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.
Hadi görüşürüz.